Standart'tan herkese merhaba. Bu hafta yanımızda benim aslında biraz daha eskiden bildiğim ama siz bilmiyorum ne kadardır biliyorsunuz. Ceren Gündoğdu var. Kendisiyle bugün hem yeni single'ını hem de bundan sonra neler yapacağını, müzikal deneyimini vesaire bir sürü şeyi konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz de hoş geldik sayılır çünkü Universal'in ofisindeyiz.
Evet.
Röportajı burada yapıyoruz hep beraber. Ben istersen şarkıyla başlayayım.
Tamam.
Mümkünse öyle başlayalım. Hayırlı olsun öncelikle, yaklaşık bir ay oluyor.
Evet, yaklaşık bir ay oldu.
Aynen bir ay oldu. Hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkürler.
Ben Hep Seni Sevdim. Klip de var. O zaten göz bebeği. Klipten önce klibi de soracağım ama şöyle başlamak istiyorum. Nasıl bir hikayesi var şarkının? İşte söz, müzik, işte kim ne çaldı falan filan, bütün bu işte olması gereken bilgileri alarak.
Şarkının hem künyesinden azıcık bahsedelim.
Aynen.
Tamam. Ya aslında şarkının hikayesini paylaşmak bir noktada bazen çok tercih etmeyebiliyorum. Çünkü her dinleyen kendi hikayesini bulsun istiyorum.
Büyüsü mü peki? Güzel.
İster istemez belli bir yere yönlendirmiş oluyorsun hikayeyi anlatınca.
Hı hı. Hı hı.
Ama seni kırmayayım hadi. Azıcık şöyle ufacık bahsetmiş olalım.
Peki, teşekkür ederim. <laughs>
Bu şarkı galiba birazcık şeyin şarkısı. Bilinçli bir şekilde öyle yazmadım. Benim en kısa zamanda yazdığım şarkıydı. Böyle filmleştirmek için söylemiyorum ama bir gün gerçekten evde otururken piyano başına doğru çekilip yazmaya başlayıp bir iki gün içerisinde de tamamladığım bir şarkı oldu.
Hmm.
Ama tabii evveliyatı var. Genelde bizde böyle bizim kültürümüzde aşık olmak, romantik olmak hep naiflikle, hatta bazen zayıflıkla özdeşleştirilir.
Maalesef, evet.
Benim gözümde de aşık olmak ve romantik olmak ama aynı zamanda güçlü bir kadın olmak gerçekten mümkün. Birazcık öyle bir şarkıya Ben Hep Seni Sevdim aslında. Evet, kavuşamama durumu var. Her ne kadar aşkını ifade edememekten kaynaklanan böyle sıkıntılı da bir durum olsa da yine de bu melankolinin ve aşkın içerisinde güçlü bir kadın işte ya da güçlü bir adam da olabilir tabii ki dinleyene bağlı olarak.
Hı hı.
Böyle bir hikayesi var arkasında.
Hı hı.
Bir de birazcık galiba Nazım'ın bu şiiri var ya, hani sen elmayı seviyorsun diye senin de elmayı sevmen gerekiyor mu?
Elma, evet.
Sevip de kavuşamasan da hani bu klişenin içerisinde de yine o güçlü ve güzel tarafı görmeye çalışmak gibi özetleyebilirim.
Platonik aşk dediğimiz belki biraz o mevzu.
Evet. Evet.
Peki şimdi piyanonun başına geçtin, işte o iki günde ortaya çıktı işte o İlham Perilerine teşekkürler.
Evet.
Klibe de gelelim. İşte ben huzurlu bir klip gördüm. Şimdi güzel bir araba, klasik bir arabayla yolda giden, yani güzel renkler, doğa falan.
Hı hı. Hı hı.
Ona da biraz gelelim istersen.
Hı hı. Tamam. Öncesinde yine sorunu da tamamlamış olayım.
Ah evet.
Künyeden de azıcık bahsetmiş oldum.
Aynen. Tabii. Emeğe saygı diyeyim.
Evet, sevgili aranjörüm ve prodüktörüm Arel Koray Nalbant.
Hı hı.
Onun dışında Erkan Zekiyar, Umut Oymak'la beraber çalıştık. Piyanoları ve EP'leri de ben, synth'leri de ben çaldım şarkıda.
Hı hı.
Universal etiketiyle de ilk yayınlanan şarkımız oldu. Böyle güzel bir başlangıç yapmış olduk.
Ya evet, bu ilk değil mi? Hı hı.
Şimdi önümüzde çok güzel planlar var. İlerleyen dakikalarda bahsederiz muhtemelen.
Onu soracağım.
Klibimizin yönetmenliğinde Sinan Kut üstlendi. Klipte de birazcık o demin bahsettiğim hikaye var aslında.
Hı hı.
Yani seviyor, işte belki kavuşamıyor, belki karşılıklı, belki platonik ama bir şekilde yaşanamıyor aşk. Ve kız arabaya biniyor, gaza basıyor, gidiyor ve kendine başka bir hayat kurmaya çalışıyor.
Basıyor, gidiyor.
Klipte de o hikayenin paralelliğini yakalamaya çalıştık.
Hı hı.
Umarım herkes keyifle izler, dinler.
Şimdi o başta da dediğim hani şey kısmı vardı ya, hani daha önceden de biliyorum işte bir şekilde arkadaş tavsiyesiyle ve iyi bir işte ne diyeyim YouTube ya da sosyal medya takibi sayesinde YouTube'dan tanıdım.
Hı hı.
Tabii o zamanlar biraz mesela ne bileyim işin içinde caz, belki biraz cover yorumlar vesaire de vardı.
Hı hı.
Tabii şimdi o geride kalmadı ama üstüne başka şeyler de ekledin sen.
Hı hı.
Bu nasıl oldu? Daha doğrusu da şöyle sorayım. Bundan sonra böyle bir yola çıkmak isteyen için bu yoldan geçmiş biri olarak nasıl bir tavsiyede bulunursun?
Güzel bir soru. Ya galiba en önemli verebileceğim tavsiye nacizane şu olur. Etrafta gerçekten seni müzik yolculuğunda başka şarkıcılara, başkalarının yaptığı müziğe ya da tek bir tarza bunu adlandırmak ve sınıflandırmak daha kolay olduğu için yönlendirmek isteyen o kadar çok etken, o kadar çok ses, o kadar çok kişi var ki o gürültünün, o kalabalığın içinde kendi sesini duymaya çalışmak, yani sesinden kastım kendi içinde nasıl bir müzik yapmak istediğini duymaya çalışmak hakikaten emek istiyor. Seni tek tipleştirmeye çalışan şeylerden sıyrılmak kadar tek bir tarza seni yönelten, yani sadece pazarlama açısından daha kolay olacağı için tek bir şarkı türünde ilerlemeni isteyen o bakış açısına karşı mücadele edip aslında neyi seviyorsan onu söylemek. Yani benim kendi müzikal geçmişime baktığımda da zaten bu topraklar öyle.
Hı hı.
Çok farklı müzik türlerinin iç içe geçtiği topraklar. Kendi çekirdek ailemde de ben doğduğum evin salonunda hep aynı şeyi söylüyorum. Hem piyano vardı hem bağlama vardı. O yüzden farklı müzikleri dinleyerek büyüdüm.
Hmm.
İşte caz da söyledim. Kendi şarkılarımı şu an tabii ki daha çok önemsiyorum. Daha öznel ve özgün bir durum olduğu için.
Hı hı.
Pop da söyledim, türkü de söyledim. Yeri geliyor sadece yabancı coverlar değil, arabesk bir şarkı, bir Ferdi Tayfur şarkısını da çok hoşuma gidiyorsa söyleyip kaydedip koydum YouTube'a.
Hmm.
Yani şunu yaparsam işler bu iş diye değil de sevdiğin şeyi duymaya özen gösterip o temas ettiğin müziklerin hepsini kucaklarsan bir şekilde yol kendi kendine zaten o çatallarından ayrılıp güzel, huzurlu bir yola doğru böyle yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor sanırım.
Teşekkürler. Eminim bu sözlerim mutlaka birilerine temas edecektir.
Umarım.
Şimdi Universal'den ilk single geldi dedik.
Başka hazırlıklar daha var dedin. Ben biraz bunu açmak istiyorum. Yani bu yeni bir single mı yoksa daha büyük bir şey, daha başka bir şey mi olacak?
Hı hı, hı hı.
Nasıl bir süreç?
Aslında bizim için 2019-2020 çok yoğun şarkı paylaşacağımız bir süreç olacak. Ben çok uzun zamandır şarkı yazıyorum ama hep bu şarkıları işte her şeyin bir zamanı var ya, paylaşmak için sabırlı olmam gerekiyormuş.
Hmm.
Sabretmeyi öğrendim.
Ha.
Başka projeler, başka sahne üzerindeki projeler, yani hep şarkı söylüyordum ama kendi şarkılarıma son bir senedir aslında tamam dedim.
Hı hı.
Ben bu cebimde biriktirdiğim şarkıları artık daha fazla beklemeyip paylaşmalıyım. Böyle yola çıktık. Dolayısıyla bir birikmişlik olduğu için son derece sabırsızım ben. Çok dürüstçe söylemek gerekirse.
Hmm. Şu an eyvallah.
2020 baharında bir albüm gelecek. Yine sözü müziği bana ait şarkılardan.
Aa, süper.
Biz onun da ufak ufak çalışmalarına başladık ama onun öncesinde de biz 2 ya da 3 single daha yayınlamayı planlıyoruz minimum. Bir tanesi bu yaz bitmeden umarım çıkacak.
Güzel bir sürpriz yani bu.
Hani o önceden birikmiş şeyleri artık böyle hızlı hızlı paylaşmak istiyorum.
Peki, vallahi heyecanla bekliyorum. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu albümün içinde şu belli mi? Tamamen yeni şarkılardan oluşacak bir şey mi olacak? Yoksa işte bizim mesela geçmişten belki duyduğumuz çok da olumlu tepkiler alan coverlar da için içinde olacak mı?
Albümün tamamı sözü ve müziği bana ait şarkılardan oluşacak ama belki bir tane cover sürprizi belki koyabiliriz.
Belki.
Hani bazen geliyor aklıma böyle bir şey de yapsak mı diye ama bir hikaye anlatımı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Albüm ve single'ı ayıran en önemli şey de o.
Aa, aynen öyle.
Hani şu an artık tüketim çok hızlı olduğu için tek şarkı tek şarkı ilerlemeyi tercih ediyoruz çoğu şarkı ve şarkıcı ve şarkı yazarı olarak ama albümde de başka bir bütünlük var ya, hani o düşünüyorum Sertab'ın Rel albümünü arabaya koyduğumuzdaki o hissiyat ya da işte Candan Erçetin albümlerinin o zamanki o hissiyat bir başkaydı.
Hı hı. Kesinlikle. Ya.
O yüzden o hikaye bütünlüğü de sanki hepsi bana ait şarkılardan oluşursa daha anlamlı olacak gibi geliyor ama bir cover sürprizimiz olabilir. Öyle bir fikir de var açıkçası.
Hı hı. Yani bu dediğine çok katılıyorum. Evet hani single'lar hiç karşı değilim, çok da mantıklı buluyorum özellikle şu tüketim şeyinde.
Evet, değil mi? Hı hı.
Ama hepsinin bir bütün olarak baktığımızda ortaya bir albümleşip ortaya çıktığında da bir hikaye oluşturması, o da çok güzel bir maharet ve bence dinleyici için de çok güzel bir nasıl diyeyim, hazine olarak kalacaktır. Bekliyoruz. Umarım çıktığında da onlarla alakalı tekrar buluşup tekrar bir konuşma gerçekleştiririz.
Umarım. Çok güzel olur.
Kesinlikle. Şimdi biraz şey gelmek istiyorum. Evet, şarkı söylemek, işte piyano çalmak, bunlar var. Ama bir de bir müzikal var.
Hı hı.
Geçen hatta hala sezon kapattı mı? Dam'daki bitti.
Şu an yaz dolayısıyla sezon kapandı ama sonbaharda yine başlıyoruz.
Aynen. Yine başlayacak. Damdaki Kemancı.
Evet.
Şimdi yani çok önemli bir aslında müzikal, o kült bir eser.
Kültleşmiş bir eser.
Yani sinemadan tutun hani bir sürü bir sürü farklı uyarlaması var. Siz de bunun Türkiye'deki bir parçası oldunuz.
Evet.
Öncelikle ne hissediyorsun?
Hı hı.
Böyle bir şeyin içinde yer almaktan nasıl bir şeymiş? Daha önce böyle bir tecrüben var mıydı? Onu da sormuştum bu esnada da.
Evet. Vardı aslında.
Var mıydı?
Yani İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda ben 2 sene yine bir Broadway müzikalinde başrol olarak oynamıştım.
Hı hı. Ha. Aha.
Aslında bu soruyu iyi ki sordun. Çünkü çoğu yerde karşıma şöyle bir soru çıkıyor.
Hı hı.
İşte oyunculuk mu müzik mi, ama aslında müzik daha büyük tutkum galiba gibi.
Hı.
Benim bu zamana kadar <laughs> ne olur sorma bana bu soruyu.
Sorayım mı? <laughs> Tamam, sormadım.
Bütün performans sanatlarıyla aslında bir bağ kurmaya çalışıyorsun karşındaki kişiyle ve karşındaki kişiyle bir bağ kurmaya çalışırken de kendini keşfetmeye çalışıyorsun.
Tabii.
Aslında formül basit yani. Bu dans için de geçerli, resim için de geçerli.
Hı hı.
Ama benim kendi hikayeme bakacak olursam ben İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Müzikal Tiyatro Bölümü mezunuyum aynı zamanda. Dolayısıyla müzikal sonradan bir anda hayatıma eklenmiş bir şey değil.
Hı hı.
İlk mezun olduğum zaman da 2 sene devlet tiyatrosunda çalıştım dediğim gibi.
Hı hı.
Fakat benim bu zamana kadar yer aldığım bütün projeler hem müzikal olsun hem işte dizi, az sonra muhtemelen soracaksındır. O da hep gelen sorulardan biri.
Evet. Ama şu an <laughs> sormasam mı dedim.
Yok yok, sor gitsin vallahi, hiç sakıncası yok ama İstanbullu Gelin hikayesi de baktığında bütün projeler zaten müzikten ayrı projeler değil.
<laughs> Sorayım sana. Hı hı.
Benim oyunculuk yaptığım projelerin hepsi kalbine müziği oturtmuş projelerdi.
Hı hı.
Yani hem dizi öyle, müzikal zaten bol bol şarkı söylediğim bir eser gelip umarım sen de izlersin önümüzdeki sezonda.
Tabii.
Dolayısıyla hepsini bir bütün olarak görüyorum. Bir de tabii müzikal kökenli olmanın belki bana şöyle bir faydası var. Yani benim çocukluğumda da niye o müzikal filmleri izlediğimde çok etkilenirdim televizyonda düşününce.
Hı hı.
Hani hem müzik hem oyunculuk hem dans, hepsinin birleşimiyle bir hikaye anlatmak gerçekten o bütün çok güçlü öğeleri kullanmak oluyor.
Hepsi.
Ben de şarkı yazarken yani hepimiz gibi kendimce kelimelerimle, o kelimelerin etrafında şekillenen melodilerle bir hikaye anlatmaya çalışıyorum. Hani hikaye anlatıcılığı bakımından müzikal tiyatro zaten çok insana yol gösteren bir form. O yüzden hepsini iç içe görüyorum. Tabii ki Damdaki Kemancı gibi bu kadar Broadway'de çok uzun yıllardır sahnelenen bir eser. Çok güzel bir kadro. Mehmet Ali Kaptanlar, Binnur Kaya, Özgür Çevik, daha nice çok güzel arkadaşım.
Ha, onu diyecektim yani buradaki kadro da
Böyle güzel bir şeyin bir parçası olmak insanı çok mutlu ediyor.
hı hı.
Çok güzel. Umarım devam eder uzun yıllar boyunca.
Önümüzdeki sezon ama kesin var bu arada.
Evet, önümüzdeki sezon devam ediyoruz. Hı hı.
Peki. O zaman <clears throat> diziye gelin mi yavaştan?
Tabii. <laughs>
<laughs> İstanbul'u Gelin.
Hı hı.
Orada da yer aldın.
Hı hı.
O nasıl bir deneyimdi? Yani şeyle kıyas için sormuyorum. Sadece tecrübe açısından apayrı bir şey.
Apayrı. Hı hı. Dediğim gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Aslında müzikle benim için başlamış bir proje oldu İstanbul Gelin'de.
Hı hı.
Çünkü demin de bahsettim ya, YouTube kanalı, dijital platformlar, artık daha özgür medya.
Hı hı.
YouTube'dan bir şekilde bana ulaşıyorlar ve oradaki şarkıları dinlemeyi seven bir yönetmen şarkı söyleyeceğim bir bölüm üzerine benimle iletişime geçiyor.
Hı hı.
Ben de aslında ikinci bölümde, dizi kaç sene devam etti, bu kadar da sevildi benim sende, ama ikinci bölümde bir şarkı söylemiştim. Akabinde böyle bir oyunculuk yönüm de olduğu için devamlılığı oldu. Diziye de devam etmiş oldum ama yine şarkı söylemekti benim orada yolumu açan, evet.
Şarkı söyle.
<laughs>
Olacaksam da şarkı söylemekle olayım diyorsun.
Evet, evet.
Peki, teşekkürler. Son olarak da şunu sormak istiyorum.
Şimdi yaz geldi, açık hava konserleri, orası burası bir sürü mekanda etkinlik oluyor.
Hı hı.
Belli olan konser var mı ya da işte nasıl öğrenebilir merak edenler?
Bütün konserleri sosyal medya hesaplarımdan, bilhassa da Instagram'dan mutlaka duyuruyorum. Oradan takip edebilirler.
Hı hı.
Biz bu yaz birazcık yazın sonuna gelmeden önce yayınlayacağımız ve sonbaharın başında yayınlayacağımız iki single var dediğim gibi. Onların kayıtlarına mesaimizi daha çok harcayacağız. Ama yine de konserler olacak. Çok ayrı kalmak istemiyorum sahneden. Sosyal medyadan takip edebilirler.
Sosyal medyayı iyi kullanıyorum diyebilir misin? Özellikle işte hangisini daha çok kullanmayı seviyorsun ya da...
Çok iyi bir kullanıcı olduğumu söyleyemem.
Hı hı.
Çünkü o hashtagleri, işte şu hangi gün hangi saatte, böyle stratejik şeyleri, genel yapı olarak stratejik hareketlere karşı böyle bir baş kaldırısı olan bir insanım.
Hı hı. Var var, evet. Hmm. Hmm.
Çok iyi kullanıyorum demem ama çok kullanıyor muyum? Evet, çok kullanıyorum.
Hı.
Yani maalesef ki o Instagram gün içinde sürekli, yani stalk'u bilmiyorum ama sürekli bir insanın eli gidiyor.
Bir stalk olayı var değil mi? Hı hı.
Yani bazen kendime kızıyorum hatta o derece. Sık sık kullanıyorum ama konserler vesaire, şarkılar böyle önemli, yani benim hayatım için önemli olan detayları mutlaka paylaşıyorum.
Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığın için umarım güzel haberleri, güzel single, albüm ve konser haberlerini biz de paylaşma fırsatı buluruz.
Umarım yine birlikte oluruz.
Tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Elbette. Standarttan bu haftalık bu kadar diyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça